Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük çekimli eylemdir? Arkadaşlar, cümlelerde eylem yani fiil olarak kullanılan her sözcük aynı zamanda çekimli eylemdir. Eylemler kip ve kişi eklerini alabilir. Zaten çekimsiz eylem diye bir kavram yoktur. Dolayısıyla bütün eylemlere çekimli eylem denir arkadaşlar. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Hayata farklı bir açıdan bakıp insanlarla iyi ilişkiler kurabilmeyi ona borçluyum. Şimdi burada geçen borçlu sözcüğü borç dediğimiz isimden türemiş bir isimdir ve makmek ekini almamaktadır. Dolayısıyla burada bir eylem yok. Bu cümleyi geçiyorum. İnsanların temel ihtiyaçları dışında sevgi, saygınlık gibi ikincil ihtiyaçları da vardır. Burada geçen var sözcüğü varmak fiili değil, yok sözcüğünün zıddı olan var ismidir. Dolayısıyla bu da bir isimdir. Bu nedenle bu seçeneği de geçiyorum. Okul çağımızda hepimizin ilgi duyduğu spor dallarından biri de güreşti. Şimdi burada geçen güreş sözcüğü kökteş bir sözcüktür. Bu sözcük hem isim kökünde hem de fiil kökünde kullanılabilir. Ancak güreş sözcüğü burada spor dalı olan güreş yani isim anlamında kullanılmıştır. Bunu şundan da anlayabiliriz. Bu sözcüğe eklenen t eki idi dediğimiz ek eylemdir arkadaşlar. Ek eylemlerin bir fiile gelebilmesi için ek eylemden önce mutlaka kip eki kullanılması gerekir. Ancak burada idinin önünde gördüğünüz gibi haber kipi veya dilek şart kipi gibi kiplerden hiçbiri yok. Dolayısıyla burada güreş sözcüğü bir fiil değil bir isimdir. Bu nedenle bu seçeneği de geçiyorum. Oldukça zorlu bir savaştı benim açımdan bu iş yerinde yükselmek. Burada geçen savaş sözcüğü de hem isim hem de fiil olarak kullanılabilen bir sözcüktür. Bu sözcük bu cümlede isim görevinde kullanılmıştır. Bunu da yine aynı yöntemle anlayabiliriz. Burada geçen t, idi dediğimiz yine ek eylemdir. Ek eylemlerin bir fiile gelmesi için ek eylemlerden önce mutlaka kip eki kullanılması gerekir. Yor, acak, mış, sa, se, malı, meli gibi kip eklerinden birinin olması gerekir. Gördüğünüz gibi burada kip eki yok. Dolayısıyla savaş sözcüğü burada fiil olamaz. Burada isimdir. Bunu da geçtik. Bizim cevabımız E seçeneği olur. Ona da bakalım. Hızla gelişen teknoloji hayatı kolaylaştırmanın yanında bizleri de tembelleştiriyor. Burada geçen tembel sözcüğü bir isimdir. Ancak bu isim daha sonra isimden fiil yapan ekler almıştır arkadaşlar. Tembelleşmek, tembelleştirmek ve gördüğünüz gibi burada yor eki var. Yor eki sadece fiillere gelir. Dolayısıyla bu sözcük aldığı eklerle neye dönüşmüştür? Fiile dönüşmüştür. Bu nedenle bizim cevabımız E seçeneği olur arkadaşlar.